Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Başak Burcu ile devam ediyorum sevgili Başaklar. on on altı Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili Başaklar, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca Instagram Duru alt tire fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Bu arada dün ilk canlı yayınımızı yaptık Başaklar. Ee, video kaydedilecek mi diye soranlar olmuştu. Evet kaydedildi ee, ama bulamıyormuşsunuz. Kanalın içeriğine girdiğinizde videolar kısmından videolarımızı görüyorsunuz. Sola kaydırın, canlı yazıyor. Canlı kısmına tıkladığınızda artık canlı yayınlarda yapacağımız kayıtlar orada olacak. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet Başak Burcu, şuradan baktığımda bir dağın tepesine çıkmışsın sanki. Ama böyle birazcık şey gibi, isyan eder gibi. Ee, bağırıyorsun sanki birilerine ya da birilerine sesini duyurmaya çalışıyorsun. Ya da içindeki öfkeni atıyorsun. Çünkü bu e, bir, bir, bir mutluluk diyemiyorum da sanki bir isyan ya da e, üzüntüye atma gibi. İçindekilerin dışına atıyorsun yani, öyle söyleyeyim. Yanında da iki kişi var. Ağlayabilirsin yüksek sesle. Böyle bir şey sanki. Ee, yapacaksın, yaparsan da evet aslında o içindeki ağırlığı da atacaksın diyebilirim. Ama bu çok yüksek bir ağırlık değil. Şöyle hatta e, aşkla alakalı canını sıkan bir durum olabilir. Çünkü hemen akabinde e, elinde flüt çalan bir kişi var ama senin karşında. Flüt çalıyor sanki. Sestir, ses duyurmaktır ve duyduğun ses seni mutlu edecek demektir. Ve hemen yanında da siz karşı karşıya çıkmışsınız. Elinden tutmuş böyle senin. Yani elinden tutmuş, ikinizin yanında da bir ay çıkmış. Yani aranızda çözülememiş bir problem var Başaklar belli ki, ama karşındaki kişi bunu çözmek için gelecek. Çözüm odaklı gelecek arkadaşım.
Büyükçe bir çarık çıkmış. Çarık sıkıntıdır ama e, beyaz bir çarık bu arkadaşım. Altında da çok güzel bir e, koç kafası çıkmış. Kulakları böyle kıvrımlı kıvrımlı. Yani e, bir sıkıntını çözüyorsun. Sonrasında adak adadıysan bu adağını yerine getirebilirsin. İnşallah. Ya da adak değildir. Bu direkt bir mutluluktur. Yani e, sekiz vade içerisinde inşallah bu mutluluğu yaşayacaksın. Bu hissettiğin sıkıntıyı da atıyorsun üzerinden. Yollar böyle birbirine geçmiş gibi çıkmış. Yani labirent gibi bir takım sıkıntılar. Hani biri geldi mi hepsi gelir ya üst üste. Burada da e, böyle peş peşe gelmiş olan sıkıntılar var. Ancak e, büyük bir anahtarın var ve iki tane yolun. Arkadaşım o üst üste gelmiş sıkıntıların içerisinden çok gayet güzel e, böyle bir feraha çıkıyorsun. Üç vakte kadar da bir yolun yolculuğun olacak. Ama anahtar direkt olarak bir değişim sanki burada. İki anahtarın var çünkü. Yani araba alabilirsin, bunun için yola gidebilirsin. Değiştirebilirsin. Ee, böyle bir alışveriş döngüsü var. Bir gözyaşı akıtıyorsun ama ee, kötü değil arkadaşım. Bir şeye seviniyorsun. Bir şeye sevindiğin için akıtacaksın o gözyaşını. Yani böyle yorulursun yorulursun sonra bir güzel bir şey olur ya, böyle bir ferahlarsın. Öyle bir şey yaşanacak gibi gözüküyor. Kuyruğu da kocaman horozun çıkmış iki tane. Ama birisi kocaman, birisi biraz daha ufak. Ee, bu iki dilektir. Bak üç yolun arasında iki dilek. Dileğinin birisi ya çok imkansız geliyor sana ya da çok büyük mutluluk verecek. Büyük horoz bunu gösteriyor. Diğeri ise yine bir dilek. Ee, yani belki bir para bekliyorsun. Ee, belki borç verdin alacaksın. Ya şu bir olsaydı diyorsun, böyle bir şey. İki tane dileğim var ama birisi sana ya çok imkansız geliyor ya da çok büyük mutluluk yaşatacak sana. Ve inşallah ikisi de gerçekleşecek gibi gözüküyor arkadaşım.
Üzerinde de nazar var. Nazar için biraz okumalar yaparsan inşallah şifalanacaksın. Ve çok güzel bir fiyonk çıkmış, fiyonk. Bir hediye geliyor sana galiba. Yani beklemediğin bir anda böyle birinden gelen hediye seni mutlu edecek arkadaşım. Seni rahatlatacak. Aa, çatal iğne çıkmış. Yani e, nazar önemli ve sen çok çekiyorsun. Görünmeyen bir yerine bir küçük çatal iğne takabilirsin. Bu nazarı ters teptirir. Burada da çıkmış zaten, bak çatal iğne çıkmış. Yani engelli, problemli olduğun, çözemediğin bir konu çözülecek demektir. İnşallah. Hadi bakalım. Bakıyorum başka bir şey var mı diye. Bir de kalabalık içindesin ya. Çok konuşanlar var. Çok konuşanlar. Bazen kafan kaldırmıyor ama aslında güzel bir kalabalık. Yani yalnız kalsan daha sıkıntı. Evet, şimdi niyetimizi tutalım bakalım. Tabağımız ne verecek Başaklar? Evet. Dileğiniz gerçekleşiyor Başak Burcu'm. Gerine gerine duran bir kişi var burada, böyle karnını göbeğini dışına çıkar, çıkarmış. Kasıla kasıla duruyor. Neden? Çünkü çok da emin kendinden ya da senin sevginden. S harfi, Ş harfi var burada. Biraz da böyle dik dik konuşacak, haberin olsun. Küstah küstah konuşacak. Ama bunun bu bilir kişiliği sana olan, e, senin ona olan sevginden. Çünkü kişi bundan emin arkadaşım. Çünkü önü arkası aydınlık. Evet, seninle bir konuşma yapıyor ve konuşmanın sonunun toparlayıcı olacağının da farkında. Çok kızgın bir boğa çıkmış, böyle saldırıya geçmiş. Ama bu sensin. Böyle aniden haklıya da haksıza da yükselebilirsin şu ara. Yani e, biraz kırıcı olabilirsin arkadaşım. O yüzden öfkene şu ara biraz dikkat et. Bir de U harfini vermiş. U. U harfi var ve böyle beş parmağını açmış.
Ee, beş rakamı olarak değil, kişi burada sanki el sallıyor gibi ya da kendini gösteriyor gibi. U harfi olan bir kişi isminde ya da soy isminde ve Manisa'nın M'si var. Ve görmediğin bir arkadaşın da olabilir. Karşı karşıya geliyorsunuz. Ama bu karşı karşıya gelmek de sana çok iyi geliyor. Böyle bir masanın başında oturmuşsunuz gibi çıkmış şurada. Sanki sohbet, muhabbet ediliyor gibi. Burada bile agresif olabilirsin Başak Burcu'm. Şu ara biraz öfkene, sinirine hakim ol. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. İki rakamını vermiş. İki gün iki saat, ikili bir tarih, maksimum iki hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.